Laf bu var, ne var burada?
Sus be sus sus, videoya başladım. Sen ben millet geçen bugün sizlerle F F A atıyoruz.
Oha lan bir var.
Yanım, ev, yanımızda da yani U H C F F A. Bugün yanımızda da Beytullah var. Hoş geldin Beytullah. Kanka.
Hoş bulduk.
Gençler bu arada küçük maskeyi gördüm, hemen kurtaracağım. Gençler artık bizim bir de şeyiz yani, gördüğünüz üzere artık biz bu yeni bir kanal açtım. Bu arada kanka adamın gelmişini geçmişini. Geliyorum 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 geliyorum. Kaç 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 kaç. Hayırdır? Sen kimin arkadaşına doğruyorsun? He? He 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 he. He? He vicdansız ibne.
Laftan vuramıyor ki adamlara.
Vicdansız ibne. Kanka ben buyum. Şu anda seni koruyan benim. Al onu da kestim.
Kaç kaç kaç.
Al onu da kestim. Al bunu da keseceğim. Al al. Öğren öğren P P babasından öğren. Benim var ya geriye.
Dedik de vardı baba adam. Aa, üç kere havada vurduk.
Kanka sen havada vurursun da biz adam alırız. Aramızdaki fark bu, anlıyor musun? Ya abi kişi niye dalıyorsunuz? Gençler daha demin bir gaza geldim abi. Üst üste altı kişi aldım. Chat'te de şahidim var, yazarım.
Dedim iyi.
Bak, ya küçük maske.
Ha bu sen misin salak?
Adamı hasta etme.
Vurma vurma.
Sikerim sülalelerini ağzına.
Hepsini amına koyayım. La vurmasana.
Kanka git git clean up'a git. Clean up'a git.
Lan ne vuruyorsun? Ya oğlum yürü git şuradan be. Tamam kalbim var, adam geliyor arkamdan.
Söylediğin iyi oldu. Thank you. Ya bu adam hile ki. Ben bu adamı nasıl keseyim? Ben hileyi nasıl kesebilirim?
Ben de seni keserim.
Siktir git. Beytullah.
Amına koydum adamı.
Beytullah siktir git. Her neyse artık kanalda böyle videolar gelecek yani F A falan atacağız.
Oha ya adam.
Bu arada öldüğün iyi oldu.
Kanka dur video başlatacağım dur. Hepinize kanalıma evet ben Beytullah, bugün sizlerle Popcorn Craft'tayız arkadaşlar.
Oo adam kendini yaktı.
Efe Bay.
Kendini de yakar. Kendini de...
Ee, arkadaşlar arkadaşlar hoş geldin Miraç.
Kanka buslasaydın yani. Hani buslasaydın daha iyi olacaktı ben.
Hoş geldin Miraç.
Hoş bulduk kanka, şu anda pipideyim, kusura bakma. Ben, ben seni pek ilgilenemeyeceğim.
Şimdi benim bir değil.
Şu anda şu N X T R var ya, beni çok sinir ediyor. Adam vurulmuyor vurulmuyor yok. Adam vurulmuyor ya.
Adam laftan tutuyor laftan laftan.
Yok kanka. Su, sunum var ya, sunun gelmişini geleceğini. Eyvallah bu arada. Kanka teşekkürler.
Vurma lan vurma. Adam var adam.
Kanka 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 kanka. Senin geleceğini gelmişini.
Var mı
Kanka yardım et oğlum. Su yok mu lan? Öleceğim öleceğim yanarak öleceğim. Su yok mu? Su dök şuraya. Bir yere su dök.
Al döktüm.
Tamam.
Döktüm sana.
Ah tamam. Kanka Golden Apple yiyoruz.
Adam geliyor kaç.
Gelsin. Gelsin, ben o Golden Apple yedim ya.
Ya lava bakıyor.
Gaza da geldim. Ben Golden Apple yiyince gaza geliyorum evladım. Anlıyor musun beni? Anlıyor musun beni güzel kardeşim? Anlıyor musun? P P öyle atılmaz, böyle atılır. Senin götüne verdiğin evladı. Aa kaç kalple aldı ki o beni? Tamam. Yine çok fazla hile var bu serverda. Değil mi kanka?
Yeter yavaştan alışalım hile kesmeye. Bu arada Beytullah.
Hile bırak lan lan.
Kanka sende lag var. İnternetin bir çekiyor. Bir bir.
Ya ama ben ne var diyorum ya yarım saattir. Salak mısın amına koyayım? Nereden anlıyorsun? Şunu biraz. Ama bak adam kesiyorum internette. Sana var ya adama dünyanın renkini bastım amına koyayım. Lan ne vuruyorsun uç? Ne vuruyorsun lan, ne vuruyorsun lan, ne? Salak mısın nesin amına koyayım? Gel gel hadi gel. Hadi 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 ne oldu? Kanka ne oldu hadi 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 böyle sus, suskun bir şekilde dursun ve lagdan. Bravo amına koydum interneti, bravo. Bravo amına koyayım. Bravo.
Kanka interneti düzeldi bu arada.
Bravo.
Full çekiyor şu anda.
Bravo. Bravo.
İnterneti düzeldi.
Her ne oldu bak adama dünyanın elektriği basarız böyle. Lan ne vuruyor? Ne vuruyor? Ne ne? Duet kişi yapamıyorum şu anda. Bekle dur. Şunu yiyeyim, ağzına sıçtım oğlum. Gel. Gel şuraya gel şuraya gel. Gel gel gel. gel. Arkadaşlar bu benim güzel taktiklerimden birisi, bakın şimdi. Diyoruz size her adama jitter yapıyoruz.
Hayırdır, hayırdır. Yok abi hayırdır yani, hayırdır sorabilir miyim?
Oha siktir git amık heki.
<laughs> Vazgeç oğlum, ben P V P'yi öğrendim oğlum artık. P V P'yi öğrendim.
Siktir git amık. Hacker.
Oo, havada oka gitti.
İki basmışsın amına koyayım.
Ben atmadım o oku. Ben oku atmadım. Ama abi havada oka gitti ya çocuk, yok böyle bir şey. Ya bak küçük maske girme araya. Şimdi seni de dırtlamayayım.
Laga bak adamdaki lan. Entity bilmem kaç lagı. Lan bana niye dalıyorsun o kadar kişi varken bana niye dalıyorsun? Adama bak ya. Gitmiş aralarından beni seçmiş. Bana ne? Oha! Oha! Entity altmış üç ananın amını pompalamasyon gibi sokayım. Oha ya! Gelin amına koyayım. Coşturdunuz beni. Gelin amına koyayım.
Sen coşsan ne olur? Anca kanka sen coşsan ne olur? Anca pipin kalkar.
Kardeş sana bir şey laf derdim ama boş ver. Adam oldu.
O lafları paketler götüne roketlerim. Ah ah bir tane daha kesti bak.
Pandanın panı, Miraç'ın amı. <laughs> Olabilir.
<laughs> Yalnız bu iyiydi. Ya buradakiler ezik ya.
Oo!
Buradakiler ezik bak. Buradakiler harbiden ezik. Görüyor musun? Adam clean up'a geliyor. Clean up'tan bile alamayacak.
Kend...
İzleyin izleyin.
Adam kendini yakıyor amına koyayım. Bu kadar mutluluk olmaz. Yemin ederim. Beni yakmaya çalışıyor adam geliyor kendini yakıyor ya.
Kim?
<laughs> Şu kız bana target adam var ya daha demin.
Aha. O mu?
O. Amık malı.
Ya yeminle geri zekalılar ya. Adam iyi sikti yalnız.
Lan kim vuruyor bana be? Kim vuruyor bana be?
Kanka sana bulsam zaten ilk target atardım sana. Seni bulursam.
Ama var ya.
Senin
Uf, coştum oğlum ben.
gelmişini geleceğini sülalenin.
Coştum.
Oha! Kanka adamda makro var. Adam saniye başına blok koyamaz değil mi? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Beni yakamaz ki o. Hocam o, sen beni onunla yakamazsın, yakamazsın.
Oha makrona bak.
Anla an.
Adamdaki blok makrosu var.
Anlayın lan şunu. Biz İsmet R G'nin yavrularıyız lan. Şerefsizler. Gelin buraya. Küçük R G koyardım kanalın adını da neyse koymak istemedim o kadar da. Çünkü var öyle bir kanal. Bu orospu çocuğunu var ya.
Kaçma lan piç.
Alacaksın abi yatakta domalarak sikeceksin. Orospu çocuğunu var ya. Orospu çocuğunu. Sen hayırdır? Sen hayırdır? Sen hayırdır? Çok merak ediyorum.
Oha adamdaki makroya bak ya. Dünyanın makrosu var adamda ya. Ah ah. Oo!
Al amına koyayım al al.
Oo! Bunu videonun başına koyacağım.
Kestin mi?
Adam var ya makroya bir renk atmışım. Bu dünyanın renkli. Kanka çabuk gel. Bu adam beni keser. Kalbim az. Bir buçuk kalp.
Kestin zaten ben seni. Kanka, kanka seni mi kurtarayım seni mi öldüreyim? Sonra da ben onu düşünüyorum sırf.
Oha yarım kalp.
Tamam sen kaç kaç bu, bu şerefsiz evladı bende. Yalnız adam kanka çok iyi lagır.
Lagırı bırak adam makro gibi oynuyor değil mi?
Aynen.
Daha aşağı düştüm ama. Lan burada kaldı.
Geri zekalı tuzağa düştü. Tuzağa düştü. Kanka ben adamı içeri sokmuyorum.
Kendimi yakacağım.
Sen orada dayanabilirsin.
Tamam ben çıktım valla.
Adamı görüyor musun? Adamı adamı görüyor musun? Adamın. Direkt amına koyayım. Kanka adam yüzde yüz laggers. Yani ben sana bak.
Bir de makro. Of. Gördün mü adam nasıl vuruyor?
Hem lag hem makro yani. Bu birazcık fazla gibi dünyaya değil mi?
Şuna bak ya.
Oğlum bana da makro gibi gelmeye başladı ha bu adam. Başta gelmemişti ama.
Bana da başta gelmedi. Adam bir rekt attı var ya bana orada.
Tamam kanka adam şu anda makro. You are banned. Adam altı kareden vuruyor. Help me.
Kaç kanka kaç.
Help me, help me, help me. Adam peşimde.
Kestim lan. Daha demin ki makroya kestim kanka. Kaç kaç kaç.
Sizin geleceğinizi de gelmişinizi de.
Uf. Amına koyayım sen çok oldun. Gel buraya. Gel lan buraya. Kaç. Dur ben kaçayım şimdi. Dur lan ben de yiyeyim. Haksızlık oluyor.
Tamam hadi bekliyorum ama.
Git git vurma vurma sakın vurma. Ne yedin golden apple. Hayır. Bol spawnlasın. Kaç. Yine geldi makro.
Orospu çocuğu yine geldi. Seni domalarak sikerim. Hack evladım.
Ya ibneye bak, ibneye beni yakmak için elinden geleni yap.
Kardeş. Adam beni basıyor.
String benim bir, iki, üç buçuk kalbim var.
Adamdaki makroya bak. Yemin ederim kırk yıl makrosu adam. Ama reklam oldum adama be. Gördün değil mi nasıl reklam attığımı?
Daha ölmemiş ki adam peşinde. Ben şu anda size lafı geliyorum.
Biliyorum biliyorum, çabuk çabuk ölmek üzere.
İnşallah ölürsün.
Son bir kalp. Ölmedim. Oğlum adam beni kovalıyor ya. Adamdaki makro kimse de yok.
Kanka benim o.
Sen miydin o?
Hı, ben aldım seni. <laughs> Kanka makroda değil, al videoda izlersin.
Çok pis hacksin.
Ha, ha, ha. Hatta ise videoda mouse'umu gel mouse'umu da göstereceğim.
Yemin ederim çok pis hacksin.
Bu mouse'da gençler makro özelliği yok işte, siz de koyamıyorsunuz ha. Mouse'umu da göstereceğim lan bu videonun sonunda. Var mı? Al al. Mouse'umu da göstereceğim. Gençler bir dahaki videomda mouse cam'le yapacağım. Sırf şu çocuğun inanı için bakın. Sırf şu çocuğun inanı gençler için gece bir dahaki videoda hile olduğumu kanıtlamak için, hile olmadığımı kanıtlamak için mouse cam çekeceğim abi ve görsün abi. Göt gibi kalır. Yaktı zaten. Ama bana Oxpan, Oxpan hakkını veremediğin için orospu çocuğu.
O adamda öyle bir laf var ki bile şey altına girdi.
Kanka seni siken adam. Şu anda ben senin sesi değil. Siktir git küçük maske.
Oğlum laktan ben bir şey yapamıyorum ki.
Seni burada istemiyoruz küçük maske.
Laktan bir şey yapamıyorum. Laktan bir şey yapamıyorum ki.
Kanka ben şu anda sana full ok atıyorum.
Oha laka bak.
Kanka sen şu anda dümdüz koşuyorsun.
Allah'ım yarabbim. Vur vur. Adam ta şuradan bana vuruyor.
Oo adamın adam öyle bir kıstırmışım ki.
What? What?
Üf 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 gör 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 gör. Ya bu arada orospu çocuğu yapmayalım ya. Ya bence yapmayalım, orospu çocukluğu olmayalım. Kanka adam artık kolay adam bildiği sarsılmıyor ya. Yok böyle bir şey.
Ya işte.
O adam değil, başka bir adamla kapışıyorum. Al al. Adam artık knockback'ten kesti beni. Kilo adam değil, makro falan değil, artık knockback'ten adam.
Seni keserim ben kesim kanka.
Kesemedim lan daha görüyorum sizi.
Adamda hiçbir şey yok. O mu salak? Oha laka bak. Nereden vuruyorsun lan sen bana?
Bu anasını.
Yemin ederim lag olmasa var durmazsam seni.
Kanka Katniss'a gittin.
Lag olmasa seni sikmezdim.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Ama lag'da tabii ki söylerim.
Sen Katniss'a gittin ha. Sen manyak gibi Katniss'a gittin. Hayır.
Ama lag olmasa...
Hayır.
Lan ne oldu ki serverda mı şeylik var? Ben niye burada internetim çekmiyor hiç ya?
Yo kanka sen burada bende bir şey yok yok. Senin internetin bir çekiyor, hepimizin full çekiyor.
Ama kalplerden zaten ben vız vız oynadım amına koyayım.
He, Türk serverları gerizekalı bir Hypixel bakıldı o zaman. Allah'ın malı T T R kullanıyorsun değil mi? Ben sonra T T R'de değilim.
Ama genelde ben değişik değişik. Ya adam beni niye koşuyorsun lan? Oğlum beni niye koşuyorsun? Oha! Seni kesen beni de kesecek.
Kanka yalnız ben şu anda serverda puanım beş yüze yine yakalanmış da.
Ha güzel.
dokuz killim var, dokuz kill. Kanka dokuz kill iki ölme bence çok iyi.
Oha benim kaç numara amına koyayım? Adamdaki dünyanın makrosu var kara, seni kesen vardı ya.
Aha.
Oha adama bak lan. Lan bir dur lan. Lan bana niye target atıyorsunuz? Bak bana sen bile atma lan, sen bari atma ya.
<laughs> Kanka görüyorsunuz ikili. Küçük maskeyi burada istemiyoruz. Artık küçük küçük doktor geldi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Gör gör. Gel çekemeyenler bana bu arada hile demeye devam etsinler. Bu arada kanka adam bir buçuk kaplemini aldı. Helal olsun bu arada onu da bizden. Kanka prolar da var yani bu serverda. Tek ezik olarak pek fazla yapabilecek bir şey yok. Şu anda mesela senin internetin full çekmesine rağmen bir bok yapamıyorsun sen bizlere. Oh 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 oh. Tamam lavı koydum. Senin geleceğini geliştir. <laughs> Adam aldım, adam aldım.
Amca.
Oy.
Hatırlar mısın?
Adam iyi oynadı.
<clears throat>
Adam çok iyi oynadı. Yarım kalbimi bıraktı adam yanarak. Helal olsun. Hakkımı helal ediyorum. Hele hele Türkse daha fazla helal ediyorum.
Hatırlar mısın A Q Spine'de seninle yeniyordum, ten atıyordum.
Gençler coşturuyoruz.
Bana hile diyordu.
Spain'deydi ama o. Bir yandan buranın kanka P V P de biz burada daha iyiyiz.
Amına kodum. Laga bak ya, laga bak ya. Bir öyle bir ben ışınlandım. Video atacağım amına kodumun. İnat değil mi? İnat değil mi?
Oha uçuyor lan uçuyor. Sen benimle uçuyorsun.
Siktir git lan. Siktir git. Siktir git. Amına kodumun evladı. Siktir git. Siktir git. Böyle bekliyor. Adam kesti beni. Amına kodumun orospu çocuğu.
<laughs> Beni de kesti.
Herkes, herkes targeti bas.
İkimizin de bir yarım kalbi vardı. Bir şey diyeceğim. Senin yarım kalbin mi vardı?
Yo.
Benim yarım kalbim vardı. <laughs> Orada Allah ne verdiyse diye giriyordum ama korkusuzca. İkimizi de ayrı adam kesti ha, ben sana diyeyim. Adam orada bir gördü clean up'ı.
Bir keseni keseceğim bu orospu çocuğu.
Oo.
Dua et ki kalbim az amına koyayım. Oha ya. Envanter düzeni yapmamışım amına koyayım. Falan filan intihar mı? Şimdi gel amına koyayım gel.
Evet, çok merak ediyorum yani. Olta kullanmak ne bokuna yarıyor sorabilir miyim?
Amına koyayım ekran sıra, sa, sıra şey yaptı. O siyardı. Lan amına koyayım siyahlaştı işte.
Ben sana kazan diye bütün lavlarımı obsidiyen yapıyorum. Çocuk ona rağmen kazanamıyor ya.
Siktir git amına koyayım. Direkt diyorsun kazananlar için diyorsun ya. Bak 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 nasıl yapıyor. Bak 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 bak.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Çok merak ediyorum.
Yapın diyemeden dalarsam işte olacağı bu amına kodumun interneti.
Ne oldu?
Aman siktiğim. Dur geliyorum bekle dur. Dur bekle amına.
Yeter, bu internete şimdi reset atar. Hayır. Çok merak ediyorum yani. Kimse... Bu arada mükemmel bir internetimiz vardır yani. No pings. Kanka.
Amına koyayım ne yapacağımı bilmiyorum.
İnterneti resetle.
Sikeceğim internetini.
Baba bak, orospu çocuklarına bak. Bak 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 bak. Tarık atıyorlar. İbnelere bak ibnelere. Göt gibi kalırsın işte böyle.
Amına koyayım sen nasıl uçuyorsun havada lan? What the fuck havada uçuyor.
Hayırdır? Oo reis. Reis coştu.
Amına kodumun evlatları. What the fuck you? What the fuck you? Al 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 böyle reklam alması niyetine al. Ne oldu lan? Hmm. Amına koyayım gel sen gel. Sizi gel. İkiye tek mi amına koyayım? İkiye tek mi? Orospu
Ben o, o çocuğu da alırım ki ben o çocuğu da alırım.
Ya oha ya, makroya basket. Daha demin kestim adam bir makro, yemin ederim var ya.
Kanka ben de yavaştan videosu anlarım çünkü makrolar artmaya başladı. Hani değil mi?
Ya oğlum ben seni keseceğim, bekle ben.
Sen beni kesmeden rahatlamayacak mısın abicim? Sen beni kesmeden rahatlamayacak mısın?
Git amına kodumun adamına bak, bana ne taraftan lan bu?
Yani sen beni kesmeden rahatlamayacaksın. Rahatlayamayacaksın yani hayatında, haberin olsun.
Baksana şu adama, gelmiş arkadan bana geçiriyor.
Bana da geçirdi o, unutmayalım. Ben laf etmiyorum ama. Ben laf etmiyorum ama. İşte öyle bir şey var. Biz senin gibi mızmızlanmıyoruz velet velet. Sen de siktir git lan.
Şuna bak ya, şuna bak ya.
Sen de siktir git lan. Dur dur şu orospu çocuğu var ya. Siktir git lan bırakayım.
Oğlum bırak onu sen.
Ananı sikeyim bir kalp. Kanka bir kalp vardı ya. Orada adam indirdi. Her şey işte diyeceksiniz ki bence güzel bir F F A videosu oldu değil mi kanka?
Kim taklit ben? Ya.
De gençler makro anlatmaya başladığı için artık videoyu sonlandırıyorum. Hoşçakalın ve gayret kalın. Bay bay.